Selamünaleyküm, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Epic Games'te nasıl bedava kupon alınır, bu kuponu nasıl kullanırız, nasıl çoğaltırız, onun hakkında bilgi vereceğim size. Epic Games, Epic Games'e girdiğimizde arkadaşlar öncelikle ilk bakacağımız şey bedava kupon almak için e, mağaza sayfasına gireceğiz. Mağaza sayfasına girdikten sonra burada ücretsiz bir oyun var. Ücretsiz oyun. Buna geldiğimizde ücretsiz oyunun yetmiş dokuz doksan dokuz üzeri olması gerekiyor bedava kupon almamız için. Ben bunu almışım. Bakın zaten var diyor. Bunu aldığımız zaman sanki satın almışız gibi Epicgames bize bedava bir kupon veriyor. Kuponu da buradan görebiliyoruz. Kullanıcı adımıza giriyoruz. Kupon diyoruz. Burada Kasım'ın birine kadar bu kuponu kullanabilirsin diyor. Eğer ben bir önümüzdeki hafta bir bedava oyun daha çıkarsa onu da eklediğim zaman o da yetmiş dokuz doksan dokuzun üstü olursa bir kupon daha vermiyor ne yazık ki. Vermiş gibi gösteriyor ama kuponu yenilemiş oluyor. Yani iki tane kuponunuz olmuyor. Hiçbir zaman iki tane yan yana kupon olmuyor arkadaşlar. Veya da bir oyuna iki tane üç tane kupon kullanamıyoruz. Sadece yetmiş dokuz doksan dokuz üzeri oyunlarda e, bu kuponu aktive edebiliyoruz. Mesela şu oyuna girdik. Şimdi satın al dediğim zaman bu oyunun fiyatı yüksek. Oyunu satın al dediğim zaman direktman kuponun burada otomatik algıladı. Kendisi liste fiyatından indirim yapmış. Bir de kuponu kuponu da faaliyete geçirmiş. yüz seksen dokuz liraya düştü. Ben bu oyunu satın aldığım zaman bir altmış liralık daha kupon bana hediye ediyor. Şöyle geri gelelim. Peki biz bunu ne zamana kadar kupon kazanabiliriz? Arkadaşlar kazandığımız kuponları Kasım'ın birine kadar kullanabiliyoruz. Bir de on bir Haziran. on bir Haziran'a kadar kupon kazanabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda istediğiniz oyun varsa alabilirsiniz. Çok fazla bir oyun kütüphanesinde fazla bir oyun yok ama büyük oyunları alarak dikkat çekmeye çalışıyorum. Mesela Metro Exodus bence şu anda en iyisi diyebilirim. Metro Exodus'un şeyi yalnız Gold Edition'ı. Metro Gold Edition'ınızı aldığınız zaman teklifleri görüntüle diyelim. Gold Edition'ı aldığınız zaman arkadaşlar yüz on liraya düşüyor. Bunun içinde bütün D L C paketleri de dahil. Tek tek almaya kalksanız yüksek. Metro'yu oynamayanlar bence bunu kaçırmamalı diye düşünüyorum.
Bir de mesela şu oyunu alabilirsiniz arkadaşlar. Assassin's Creed Odyssey'yi alabilirsiniz. seksen sekiz yetmiş yedi diyor. Bunu aldığınız zaman yirmi iki liralık, yirmi üç liralık bir fark vereceksiniz, o kadar. Ve bir kuponunuz daha olacak. Evet, kuponu hemen kullanıyor. yirmi sekiz liralık bir fark ödeyeceksiniz. Bunu ödedikten sonra bir kupon daha alacak. Bunu da on bir Kasım'a kadar, yanlış mı söylüyorum? on bir Kasım herhalde. bir Kasım. bir Kasım'a kadar kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.